Merhaba sevgili arkadaşlar. 13 Mayıs Cumartesi Ankara yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Ankara'da 9 koşulu yarış heyecanı olacak. Ben kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyanın ilk ayağında 3 yaşlı Arapların 1000 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mehmet Akyavuz'la piste çıkacak olan 1 numaralı Akınay isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Nuri Sunkar'la piste çıkacak olan 3 numaralı İsyan Ateşi isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Fatih Rüstem Bebek'le piste çıkacak olan 5 numaralı O1 Muşlu isimli safkan gerçekleştirebilir. İkinci koşuya geldiğimizde ise 4 ve yukarı Arapların 1400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mehmet Akyavuz'la piste çıkacak olan 1 numaralı Tek Çarem isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Hışban Çizik'le piste çıkacak olan 2 numaralı Alderamin isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan 4 numaralı Çığ Güzeli isimli safkan gerçekleştirebilir. Üçüncü koşuya geldiğimizde ise 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Mert Gökalp Arslan'la piste çıkacak olan 2 numaralı Yennefer isimli safkanı günün ilk banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu yarışta bu safkana rakip yazmayı düşünen arkadaşım olursa 3 numaralı Hamaset isimli safkanı kuponlarına ekleyebilirler. Günün 4. koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap 17'de 4 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan 5 numaralı Kahraman Trader isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Vedat Abiş'le piste çıkacak olan 3 numaralı Halukan isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Mücahit Bayır'la piste çıkacak olan 8 numaralı Moldova isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan 8 numaralı Midnight Life isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan 2 numaralı Arya Sansa isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Vedat Abiş'le piste çıkacak olan 4 numaralı Getto isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta siz yarış sever arkadaşlarıma Mehmet Akyavuz'la piste çıkacak olan 10 numaralı Tur Demirkır isimli safkanı günün bir diğer banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu koşuda da bu safkana rakip yazmayı düşünen arkadaşım olursa 8 numaralı Repairman ve 7 numaralı Rockstar isimli safkanları kuponlarında değerlendirebilirler. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı Arapların 1000 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Vedat Abiş'le piste çıkacak olan 3 numaralı Erkşan isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ercan Çankaya ile piste çıkacak olan 4 numaralı Onurum isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan 5 numaralı Tuğkan Bey ve Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan 8 numaralı Muş Yıldızı isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise 4 yaşlı Arapların 2200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan 3 numaralı Passat isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Aziz Akdemir'le piste çıkacak olan 4 numaralı Boğaz Çocuğu isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mert Gökalp Arslan'la piste çıkacak olan 7 numaralı Kırmızı Başlıklı Kız isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 9. ve son yarışına geldiğimizde ise 4 ve yukarı Arapların 1500 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mehmet Nuri Sunkar'la piste çıkacak olan 13 numaralı Mezit Haber isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Akyavuz'a piste çıkacak olan 8 numaralı Feyat Baba isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Hışban çizikle piste çıkacak olan 5 numaralı Tatlı Uçar isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim Ankara yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.